Evet. Yeni çağrımız. Şöyle şey yapalım. Şöyle yapalım. Görüntü kalitesini bin seksen yapalım. Böyle yapınca görüyorsunuz mu siz? Görüyorsunuz. Güzel. Yalnız ekran ne kadar kalabalık gözüküyor ya. Oyun içi ekranında yapayım mı bunu? Bu ekrana ekleyeyim abi bence. Heh, böyle daha iyi. Yeni karakter bakalım. Slime. Ana! <laughs> Tipe bak lan. Oğlum şey, bir şeye çok benziyor ya. Şu sirklerde böyle uzun bacaklı tırrikler var ya, onlara benziyor. Pasif. Ne yapıyor lan o? Bir dakika. W değil mi bu? Çimen açtı. Ulti at, ultisi. Bu ne abi? Ne yapıyor bu? W ulti. E'si şu şimdi bomba atıyor E'si. Q'su. Düz damage o da. E'si takım arkadaşında kalkan veriyor. Pasif. Buna mı dönüşecek bu ultisi? Bu hangi skill'i? Q'su Snare. Bu çimenler bildiğimiz çimenle aynı mekanik değil mi? <laughs> Manyak hastalıklı ya. Tipe bak bak bak. Ultisi de bunun da kendi kendine hareketleri var. üç vuruşta bir mi stun atıyor? Ne yapıyor? Zıplatıyor, bir şey yapıyor.
Abi kampın yakınında bak, hala kampın yakınında, uzaklaşınca o iptal oluyor. Kampın yakınında yeterince beklerse kamp ölüyor. Sanırım o yeterince bekleme dediği pasifteki şu süre, o, o skill pasifi bu arada. Pasifteki sürede e, benim tahminim seviye başına kısalıyordur. Yani on sekizinci seviyede e, orayı temizlemesi on saniye iken birinci seviyede otuz saniye falandır. Hani tamamen rastgele rakamlar bunlar. Ama bu seviye önemli olan seviye birde yapabiliyor mu bunu? Şu hareketi seviye birde yapabiliyor mu bu karakter? Hiçbir açıklama yok ki. Baksana damage vurmuyor şeye. Şu Q'nun ikinci hareketi mi? Bir daha bakacağım. Evet. Q'yu şampiyona tutturursa snare'liyor. Bir daha basarsa ona atlıyor. Güzel bir gank potansiyeli de bu da. W yeteneği çalı açıyor. Sınırı vardır, yük biriktiriyordur. E'si takım arkadaşına kalkan veriyor. Patlayıp yavaşlatıp hasar çıkarıyor. Ultisi de şu manyak. Güzel bence. Çıkınca almayı tabii ki de düşünüyorum. Çıkınca almayı düşünüp bilmiyorum tabii ki e, statlarına bağlı. Karakterin vurduğu e, hasar beş yüz ise oynarsın, elli ise oynamazsın. Ona da bağlı da. Eğlenceli duruyor karakter yani. Gerçi bütün karakterler eğlenceli duruyor artık yeni çıkanlar. Değişik değişik mekanikler şey yapmışlar. Göreceğiz abi, bence güzel. Bence güzel. I like it.